Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videomuzla karşınızdayım. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Belki Brawl Stars'tan bıkmış olabilirsiniz. Yani böyle değişik içerikler de gelebilir. Evet, galiba çıktı bu arada. Ödüm koptu ya. Bir de böyle kutu gelmiş böyle. Oradan Leon gelecekmiş. Uf. Şuraya bakalım. Aa, yirmi dokuz diyor. Gelin arkadaşlar, neyse dur, şu en sonunda kutular var mı? Yok. O şu yirmi dokuza ben şunu alsam mı? Şimdi diğer, diğer hesaplarımda vardır belki. İlk şu hesabıma bir bakayım. Ondan sonra diğer hesabıma bakacağım. Bir var. Geç bu hesabımı. Acaba bakalım bu hesapta var mı? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çık artık. yirmi dokuz elmas. Çık gelme. Kaç? altı diyor. Aga be. Alamayacağız. Neyse. Bu hesapta oynayak. Bu hesapta görev falan yapak. Savaş. Bundan karakter çıkmasa. Evet. Oha. Şunu bir açma artık. yirmi dokuz ama alamıyorum. Çok sıkıntı bu. Şunları niye yükseltmemişim ben ya? Yükselt bunları, yükselt, yükselt. Bakalım şimdi görevlerimize. Görevlerim çok vardı ya. Yapmak istemiyorum ben görev. Ben direkt kendi hesabımdan oynayacağım. Yani öyle daha iyi olur. Şimdi bence Edgar'la kalayım. Bir de bot seçeyim görevlere bağlı. Hadi çift olsun. Çift hesaplaşmada beş yüzlük varmış. Bu bayağı iyi. Ee, en fazla sekiz kişi bile öldürebilirim yani Edgar'la. Ama en fazla ona yani. Oyun, oyundaki bütün adam rakiplerin sayısı sekiz. Hadi oğlum. Hadi oğlum, aldım. Atla ola. Lag lag lag. Lag. Şak lag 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 lag. Ölme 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 oğlum. Ölme oğlum.
Lag lag lag, hadi vur. Heh. Orada burnumun sesi arkadaşlar, burnum tıkalı. Hoppa, o da öldü. Halal beleş enerji. Şak şak şak. Lak. Ana! Oğlum diğer kişi galiba gaza ölmüş. Galiba. Oha, altmış dört geldi. Yuh. Hadi oğlum. Bu maçta fazla kişi öldüreyim ya. Hadi oğlum be ya. Hadi oğlum. Ama şimdi o varlığı beni alabilir. El Primo var. O beni aldı zaten. Hop. Kaçsın ama hadi bakayım. Lag lag lag. Oha, alamadı lan. Yuh. Nasıl aldım ben onu? Lan eş varmış. Ay öldüm. Hayır oğlum, sen ölme, sen ölme, sen ölme sakın. Geri zekalı ya, o yüzden. Bakın yetmiş iki geliyor beleş beleş. Ben, bu neymiş? Oo güzel harita. Ben buna gireceğim. Yok yok, ben direkt destansı olarak Griff'imi alacağım. Hadi be. Oğlum Amber var dipte. Tıt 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 lan. Atladım. Hop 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 hop. Lan nasıl alamadım ben onu? Ama güzel harita, sevdim. Dur bir daha tekrar oyna. Lan burada aşırı tıkalı biliyor musunuz? Jackie var. O duvarın dışında vurabiliyor Jackie'yi. Güzel bir şey Jackie. Tut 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 tut. Hadi bakayım.
Dur dur, çabuk atla, çabuk atla. Ama dur. Ama dur abi dur. Hadi oğlum. Oy, alıyordum lan, alıyordum. Abi alıyordum ya. Çok güzel gitmiştim. Evet. Aa. Bu Hamza kimmiş lan? Wow. Bu neymiş oğlum? Nasıl? Lan ne oluyor? Abi ne oluyor oyuna lan? Tövbe tövbe. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Değişik şeyler oluyor. Benim şu an kafam basmıyor. <laughs> Kafam buraya basmıyor. Dırıt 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 tut dırıt dırıt dırıt. <laughs> Benim şu an beyniniz şu an basmıyor efendim. Ya bak burada roll out'da. Ama neyse biz gidelim gene. Erkek görevlerine devam ederiz. Bakalım. Lan şuradan geç, geçebilseydim keşke. Dynamike de güzel olur burada yalnız. Lag lag lag. Papa hadi bakayım. Sık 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 sık. Abi ne ara öldüm? Benim sesim kesildi. Bu ne lan? O kadar çabuk öldüm ki. Bir kere büyük oyunda oynayalım. Arkadaşlar ben bugün üç video falan çekeceğim. Bayağı çekeceğim. Hadi oğlum hadi. Nerede oğlum? Ha buradaymış. Abi ya. Barley'i de alırız bence. Yani Barley aşırı kolay. Bu arada bana Griff yeni çıkmadı. Bayağı oldu çıkalı. üç ay falan oldu. Ama seviyorum karakteri. Abi bu ne ya? Çok az vuruyorum ben. Hadi oğlum. Noah. Noah diye isim olur. Noah ne? Ama bu terbiyesiz arkadaşlar o yüzden. O kadar fazla güçsüz vuruyoruz. Şurada vurmak istiyorum. Daha fazla vuruyorum çünkü. Ama yapacak bir şey yok. Çıt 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 çıt. Gel lan buraya. Lan dur, yok etti.
Hadi oğlum. Hadi arkadaşlar, kız olmak daha güzel. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Asla kızlıkta futbola gittiğiniz zaman ne oluyor söyleyeyim mi? Erkekler bir kayıyor. Diğer önündeki erkeği bir öldürüyor, resmen öldürüyor. Kızlar da hiç öyle mi kız, kızların futbolunda? Aga be. Lan dur, öleceğim. Hadi oğlum, alacağız hadi. Vurun oğlum şuna. Açık. Heh. Hadi bir el daha atalım. Hadi almıyorum lan. beş yüzlük ucunda bir görev var mı? Bakayım bakayım. Acaba Bibi'yle aslında burada dev olursam tek seferde yaparım arkadaşlar. Bu aşırı iyi olur. Değil mi ya? Ay ya değil mi ya? Of ya. Of ya. Olamaz gönlüm olamaz. Yaldır oğlum hadi. Oha, üç vuruşla beni öldürüyor. Önce arkadaşlar şey yapacağım. Şimdi video bittikten sonra burnumu temizleyeceğim. Burnumdaki sümükleri çıkartacağım. O zaman daha güzel video olur. Çünkü hani vır vır diye sesler geliyor ya burnumdan. Hani çektiğim zaman. Bak şimdi bir daha geldi mesela. Oğlum artık bin yedi yüz yirmi beş vurdum lan sadece. Yanına bile giremiyorum. Nerede bu arada? Adam şurada değil mi? Evet. Lak, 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 lak. Ay orada basaydım var ya, lak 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 seke seke böyle. Sekizci çok güzel vururdu. Bak şurada şöyle bir koysaydım ultiyi. Lan ne oluyor? Hadi oğlum. Gene de yaldıralım lan. Gene de yaldıralım öyle. Bak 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 bak. Şöyle sekti. Vur artık be. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Çok vuramadık. Vuramadık. Çok kötü oldu bu yani vuramamız. Baksana hala canı yirmi dört. yirmi bir. Ve beş, dört, üç, iki, bir.
Ana on altı bin canı kalmıştı. Ama yedi bin yirmi vurmuşum. Hadi bir daha girelim ulan. Hadi bir daha girelim. O ben oldum. Görev aldık. Görev yüzde yüz aldık. Çünkü aşırı vuracağım için bak hepsi bir de toplu gelirse bir koyacağım. Bir koyacağım, bir koyacağım, bir koyacağım. Bir koyacağım. Ben kazanmaya oy- oynamıyorum bu arada. Bir koyacağım. Hasar vermeye oynuyorum. Bırak. Oy. Oy var ya çok güzel. Log, log, log. Log, log, log'u, log'u. Ne oldu oğlum? Yok mu ettim size? Lag, lag, lan dur. Lag, oha ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor lan ne oluyor? Bu kadar değil, bu kadar değil. Ama çok fazla hasar yedim. Lag, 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 lag. Ama benim için kazanmak önemli değil. Hasar vermek önemli kardeş. Ama oha artık. <laughs> Bu kadar demedik. <laughs> Neyse öldüm. Ama kaç? seksen altı bin vurmuşum. Baya güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik bu arada. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yalnız bir duyurayım. Bakın böyle ne bileyim böyle e, elli like ya da otuz like gelirse yüzümü açacağım arkadaşlar. Evet, videolarıma bakacağım. Hadi bay bay.